Bugün Entcraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Geçen bölüm ne yaşadık biliyorsunuz. Yeni yeni şeyler öğrendik. Yeni yeni eşyalar, yeni yeni yaratıklar. Oyunun az çok mekaniklerini öğrendik. Mesela şunlara bulaşmayacağımızı öğrendik. Bunların birer checkpoint olduğunu öğrendik. Öldüğümüz zaman direkt burada canlanıyoruz. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Canlar, şu tepede bir şey var, gördünüz mü? Onu merak ettiğimden dolayı yakın bir yerlerde video başlattım. Abi bak, bu kılıçla savaşılmıyor. Onu peşi peşin söyleyeyim. Yani bununla değil, biz hiç olmazsa Halberd'la savaşacağız bir süre. Ve çok vuruyor. Abi çok vuruyorlar. Ki Halberd de hasar vermiyor galiba. Olabilir. Abi zırhımı mı kırdı bu? Vallahi zırhımı kırdı. Abi şunu kullanmayacağım, at bunu ya. Hiçbir işe yaramıyor. Bana insani bir kılıç lazım. Evet, çok havalı ama boss fight'larda kullanılır. Yani bizim böyle dar alanlarda o işi yapmıyor abi. Geniş alanda işe yarıyor. Atlıyorum, zıplıyorum, beni görmeden vuruyorum falan. Ama abi burada yok. Burada benim direkt düşmana birebir vurmam lazım. Yani şunun gibi vurmam lazım yani. Umarım buna benzer bir kılıçla düşürürüz. Ki düşüreceğimizi düşünüyorum. Bunu çok sevdik ama bu öldü artık. Yani bunu atsam da yeridir. Atalım. Elbet yenisini bulurum diye düşünüyorum. Envanterde çok yer kaplamalarını istemiyorum. Abi sen gelme. Tamam. Envanterde çok yer kaplamalarını istemiyorum. Çok fazla eşya çıkıyor çünkü. Adını sanını bilmediğim 50 tane şey vardır belki de. Heh, hemen. Bak kılıcı şey acele efekti nereden geldi mesela bana? Burada da var abi. Hemen şunları öldürelim. Bana vuracak başka yok değil mi? Güzel. Hop elmas. Mükemmel. Abi şu tepede bir şey dönüyor. O ne ya? Önce şu sola gideyim. Gel bakalım. Tamam. Aha sandık. Oo. Kaç vuruyor ki acaba bu? Koruma 4. Olur. Abi zırhlarım kırılıyor. Enderite çok güzel. Oğlum o ne? Ok batacağım ona. Aha. Ne oldu? Bir şey fark etti bu arada. Gördün mü? Canlandı çünkü o. Dur bakalım bir tepeye çıkalım, onunla bir konuşalım. Neymiş sesi? Ay kafamı. Bana şimdi ne gerekiyor? Elytra lazım canlar. Fall damage veren bir tane bot lazım. Ya fall damage'i engellememiz lazım çünkü end'deyiz. Hep yükseklerde dolaşıyoruz. Silahlarımız bizi uçurma odaklı yeteneklere sahip. Aha geldim. Ay kafama. Aa! Bu ne zamandan beri bu kadar zor? He? Şunu kırayım bari, ne yapayım? Abi şöyle şöyle şöyle. Heh, ben geldim. Başkan. Hey, ben geldim ben. Ananı. Ne oldu? Ne oldu az önce? Patlıyor muymuş o? Oğlum bir dakika, bir şey oldu o belli de. Ama bir şey de düşürmedi. Aa bu arada bundan kırılan şeyler gelmiyor. Abi at o zaman bunu. Kırılan şeyler gelmiyorsa ben daha... Bunu yok etmem mesela neye yaradı? Abi aşağıda garip bir şey. O bizi geri ışınlayan. End gemisi falan yok mu buralarda abi? Belli ki yok. Aşağıda sarılardan var. Bence şu şekil bir saldırı yapabiliriz. Evet. Farkındayım, çok riskli ama yapacak bir şey yok. Tamam. Direkt buradan kaçmak için kullanabileceğim yeteneklerden. Benim boynuzum nerede? Nasıl canlandıramıyorsun ya? Tamam, illa kaçacağız. Haydi bakalım. Tamam. Burada da mı canlandıramıyorsun? Abi aşağıda çok garip şeyler var. Hani bulaşmak da istemiyorum. Şuraya atlarız. Burada artık canlandırabileceğim alan var yani. Onu beni yeme. Yok.
Vallahi oğlum bu nasıl, bak bunu canlandırması çok zor ya. Oo bir dakika. Abi burada da bir yer var. Oraya gidelim o zaman önce. Hadi bakalım gidiyoruz. Go. Alayım mı? Teşekkür ederim. Şimdi burada ilk yapmam gereken checkpoint'i bulmak. Ben saldırmayacağım sana. Yok abi, her türlü canlanıyor onun saldırı tipi. Her türlü o uyanıyor bir şekilde. Tamam öldürdüm. Oo! Elitra şart mı? Elitra yapımında mı kullanılıyor? Hemen şunları öldürelim. Gel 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 gel. Öldürdüm. Yukarı uçurma beni. İlla sana da vuracağım değil mi? İndirsem mi artık aşağı? Teşekkür ederim. Abi çok güzel şeyler çıktı. Bakalım burada ne çıktı? Oo! Abi. Dur. Shulker'ları kategorize etme zamanımız gelmiş. Yani bunu kesin söyleyebilirim. Abi odunum yok. Dur benim odun bulmam lazım. En yakın odun nerede? Abi şuna kafadan bir girsem bence olur. Yanlışa girdik. Merhaba. Saldırmıyor, güzel. Ben yokum. Ver abi. Çekil. Ver şunu. Sadece birkaç tane oduna ihtiyacım. Aa bak şunlar çok fazla ve çok vuruyorlar ya. Tamam bu kadar yeter. Yo yetmez. Abi sandık yapmam lazım. Bayağı bir odun toplayacağım. Tamam. Şuradan hemen bir topuk. Hadi bakalım. Ben yokum. Görüşürüz. Abi güzel. Bu ne? Abi çok güzel şeyler çıkıyor ya. Abi artifact martifect çıkıyor. Şimdi dur. Bu ne? Bu nereye ışınlayacak beni? He tamam, hiçbir işime yaramadı. <laughs> Ben de bir yere yollayacak zannettim. Şimdi şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Abi önce bir tane sandık. Hatta biraz fazla sandık yapayım. Ve bunları şalkıra çevireceğim. Şimdi bak. Bunda abi full silahlar olacak. Hani aynı benzer şeyler var ya bende bunlardan. Bunlar olacak. Bunda böyle yaratıklardan çıkan parçalar. Ne olduğunu bilmediğimiz ende özel olanlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Klasik. Tamam. Envanterimde bayağı bir yer açıldı. Gerektiğinde kullanacağım artık. Bakayım. Aa, bayağı yer açıldı ya. Güzel. Şunu kırabiliyor muyum? Aa bunu alamıyormuşum ya. Neyse. Abi sen nereden çıktın ya? Hah. Şimdi dur bakalım. Ver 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 ver. Şimdi şu ne işe yarıyor bakacağım. Aa bu ne? Oo. Abi bu daha güzel gözüküyor, bir dakika. Bu ne? O güzel. Oha! Abi ışınlanarak vurmamı sağlıyor. İstediğim yere ışınlanabilirim bununla. Peki ne kadar vuruyorum? Mesela şöyle atsam. Evet. Yanlış yer. Ayda bu kötü oldu. Dur şurada aşağı inmem lazım. İzin verir misin? Teşekkür ederim. Hayır ya vurma artık yeter ya. Abi şunların efektinden kurtulmamı sağlayan da bir şey ver lütfen. End'deyiz ve yakında ben kalp yani bir şey diyeceğim neyse. Hadi bakalım. Tepede gene bir şey mi var? Tamam güzel. Normal shulker'lar varmış. Tamam. Gel. Tamam, öldü. Başka yok tamam. Aha bak dedim yenisi gelir diye. Geldi de. Not ya. Şimdi bir dakika ben bir çalışma masası alacağım canlar. Bir dakika ben niye bir şey yazamıyorum? Heh. Elitre yapımı var mı? Var. Phantom zarı lazım. Ki bende de bir tek Phantom zarı yok sanırım. Canlar bize not. Phantom zarı buluyoruz. Allah seni. Aa! Dur kırılacak artifact var karşıda. Geliyorum. Şunları alacağım hemen tamam. Phantom zarı lazım bize. Onu da buluruz herhalde ya. O kadar zor bir şey değil değil mi? Oha bu ne? Bu ne abi? Oo! Bir dakika lan attım da geri alamadım. Onu geri ver.
<laughs> Onu geri ver. Tamam. Ya atmak güzel de. Ya tutar. Bu ne? Echoing Pom. Ay yiyemiyorum bunu. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bak şunu. Oğlum orada böcekler var. Şunu bir vuralım. Ne haber? Ben vurdum sana. <laughs> Şuraları ufak üstten üstten gezeceğim. Void Crystal Sword. Bende olmayanları alacağım bu sefer ya. Abi bura neymiş? Conduit Heart. Bunun olayı ne? Saatlerin can veriyor bana. Yo, o da değil. Hepsi bende var. Ama buranın altına bir bakarım. Sonra karşıya... Aha burada bir şeyler var. Tamam, bunlar bende var. İşte benim karşıya... Abi. Ha. Kılıcım nerede benim? Şunu ver. Atsam şöyle. Tamam. Ne haber? <laughs> Bilerek gelmedim. Oğlum bu güzel. Bu kılıcı ben şey için kullanırım. Hızlı ulaşım için. Allah seni. Tamam. O abi neler var? Bunlar ne? Oğlum Void Sword alınca niye yok oluyor? <laughs> Dalga mı geçiyorsun? Hadi bakalım. Abi şunları geri atalım bak. İşte bizim kullandığımız neler var? Bunu kullanıyorum zıplamak için. Bunu kullanıyorum ışınlanmak için. Arada bir bunu kullanıyorum. Yayı her zaman kullanıyorum. Odun falan bunları kullanmam büyük ihtimalle. Bu tamamdır. Abi bunların hepsini at ya. Aynen. Bakalım. Abi End Grab diye bir şey bulduk. Elmas bulduk. Ender Globe bulduk. Ve bayağı garip yer. Aa bir dakika. Şunu bir basalım. Şurada çünkü checkpoint var. Oğlum o ne yapıyorsun? O kadar da yükseğe çıkartma. Tamam bu biraz daha boostluymuş. Güzel. Checkpoint. Abi burası çok lanetli yerler harbiden. Dur. İşte ben artık birisini yanıma çağırabilir miyim şu abiyi? Oğlum burası kayıyor. Ya nasıl yok be ha? Abi. Ve yaptığım başarının hiç ödül ver bana ya. Ver. Elytra mı verdin? Allah razı olsun ver. Zaten üstümdeki de kırılmak üzereydi. Şimdi bakalım nelerimiz var. Abi terk edilmiş Fortress'a git. Bunları yapacağız. Bunlar zaten bu arada bunların hepsini yapmadan ben bir seriyi bitirmeyeceğim. Ender Dragon yumurtasını al diye görev varmış. Hay senin ben. Aa, Conduit'in portalına gir. Elimdeki bu şey büyük ihtimalle bir portal açıyor. Ama nasıl açıyor? Etrafta gördüğümüz o portal benzeri yaratıklar sayesinde mi acaba? Abi şurada kırmızı kırmızı bloklar var. Oraya bir gitmemiz lazım bence. Yolla bakalım. <laughs> Ne oluyor be? Ha tamam. Abi bu kadar işte ya. Abi biraz öğrenmem lazım. Birazcık öğrenmem lazım. Onun dışında bir sıkıntı yok bence. Altıma koyacak blok da almam lazım bir yerlerden. Gel bakalım. Buradan oraya atlayabilir miyim? Bence atlarım ya. Atladım bile. İşte burada böyle kırmızı kırmızı bloklar var. Bunların olayı ne? Endrit kristalize blok. Peki. Yalnız bu diyarlar beni çok germiyor. Aa sandık. Aç. Güzel bir şey ver. Lütfen güzel bir şey çıkart. Abi çok iyi. Oo tüy düştü 4. Arkama bir şey ışınlandı. Neyse. Abi bunu kullanmam ya. Bir şey Elite acaba bir zırhı birleştirebiliyor muyum? Bunu yapabiliyorum tamam. Bir de benim barut bulmam lazım çünkü havai fişek yapacağız. Burada garip garip çiçekler var. Buna bir özelliği var mı acaba ya? Oğlum bir şey ışınlanıyor ve yakınım. Yayım nerede benim? Yay her zaman bulunsun elimizde. Bunların ne yaratı... Hadi be! Işınlanan uçan böcekler ne? Ve saldırmıyorlar mı onlar? Aa bir dakika bu zindan. Burası normalde zindan. Ne var? Oo ver. Garip garip yerlere geldim. Ne yapıyorum ben burada ya? Ve cidden içimi kararttı. Nasıl bir yerse. Aha sandık. Ver. Hiç de elle tutulur bir şey çıkmadı bu arada. Ana! Ne oldu? <laughs> Lan tek mi yedim? <laughs> Ne oldu oğlum? Oğlum tek yemişim. Patlama sesi duydum bir tek ben. <laughs> Oğlum.
Oğlum kafamı buluyor bende. Neyse Elytra uçmaya devam. Oğlum ben vallahi bir tek patlama sesi duydum ha. Aa bir dakika. Bu kılıcı istediğim kadar kullanabiliyorum. <laughs> Uçur beni. Oğlum çok iyiymiş bu. Bir kaleye geldim. Dur gelmedim daha, gelmedim. Bakayım. Buralara uğradık. Buraya bir daha uğramayalım bence. Aa kullanım. Aa tamam. Yok kullanamıyorum. Lan! Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Oğlum ya ben ne biçim yerlere geldim. Tamam. O gözlerin ne işe yaradığını da çözmüş olduk. Gelen düşmanları... Oğlum ne vuruyor bana? Ya oha koşan Enderman ne ya? Koşan Enderman mi kaldı bu dünyada? Tam o gözlerin kullanım amacını öğrenmiş olduk. Kaleye uzaktan girmemi engellemeye çalışıyorlar. Abi aşağıda koşan Enderman var gene. Bak burada bak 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 bak. Gel. Tek yedi. Geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Kalkan yapmam lazım bu arada benim en yakın zamanda. Bir dakika. Oğlum ben senin içinden geçerim. Bekle geliyorum. Ecelin geliyor bekle. Şimdi Caner yapılacak şeyler kategori 1. Kalkan. Cidden kalkan yapacağım bu arada. Ver şunu. Ver şunu. Bu ne oğlum? Oha. Havalı gözüküyor. Kalkan yapamıyorum, ciddi misin? Ha dur. Yapımı unuttum çünkü. Aa, bu da odun ama izin vermiyor. Kalkan yapamıyorum. Aha beni gördü. Kaçtım. Kaçamadım. Dur. Elimde bu var. Yakala şunu. Evet böyle uçuyorum. Tamam. Bekle. Yayım almama zaman tanı. Çek beni yanına. Al bakayım göz. <laughs> Yandık. Beni yukarı çek. Heh, tamam. Oraya girmem lazım mı? Ben oraya girmeyeyim bence. Bizim yerimiz çünkü buradaydı. Aynen. Ve Riftlands denen yerlere geldik. Mükemmel. Kalkan yapamıyoruz. O cidden çok büyük dezavantaj bu arada. Oğlum ölmeden nasıl ölebiliyorum? Al işte. Oğlum herif keyfine göre beni yanına çağırıyor. Böyle olmaz ki. Aa burada burada. Tamam. Oğlum altında Feather Falling 4 var yani. Hiçbir şey mi çıkmadı? Tebrik ediyorum. Evet. Sonunda ölmeden gelebildim. Zahmet oldu ya. Ya da şöyle yapacağım. Şurada bir elmas zırh bulunduracağım her zaman. Böyle savaşa gireceğiz, onu takacağım. Abi çok fazla eşya var. Hangi birini elimde tutacağım ki? Ya ben de yetişemiyorum bir yerden sonra. Şunları alırım ama. Yani buraları Abi pek de işime yarayan şey çıkartmadın. Tamam öldü. Bir dakika. Tamam güzel gidiyorum şu an. Aa sandık var. Şu envanter düzeni yapmamız lazım. Bak o koşanlar durduk yere saldırmıyor. Onların da bir ruhu var belli ki. Hiç bak ne güzel bak bakıyor bana. Öyle kafasına göre saldırmıyorlar belli ki. Oğlum bak vurma şunu artık. Allah'ım yemin ediyorum ben bu seriye niye başladım ya. Şu altın elmayı da başlayacak. Şu yay lazım. Bunu kullanmıyorum. Bunlar lazım olan şeyler. Oo. Bir dakika şimdi işler değişir. Bunun özelliği ne? Oha. Oy. Güzelmiş, sevdim. Tamam. Şuna bir vursam tek atmıyor muyum? O iki vuruşa bunu öldürdüm. Daha ne istersin? Şuradaki sandığı açalım. Ama önce şunu öldürelim. Tamam. Çok kullanırsak yoruluyoruz ve aha şurada şey var. Checkpoint. At Endrice. Ya hay senin. Neyse. Gel şurada bir sağ tıklayayım da kurtulayım bari. Tamamdır. Şimdi bizim oyunda bosslara gitmemiz lazım. Biz hiçbir boss kesemedik daha. Onun için etrafı keşfedeceğiz.
Farklı gördüğümüz mesela şunun gibi. Gideceğiz. Baksana abi şuna. Uçur bakayım beni oraya. Aynen. Oo, bura bayağı farklı. Abi bura nereye? Oğlum o ne? Sizler ne? Hiç hoş değil ama o yaptığın. O yaptığın hiç hoş değildi yani. Tamam. Oğlum hala vuruyor. Oğlum ben ölmeden bu beni niye geri ışınlıyor? Daha iki canım var orada benim. Neyse rota belli ya. Kanadı açmamışım. Şimdi bak yapabileceğimiz ilk şey kimsenin olmadığı tepe bir yerde bulunmak ya da böyle garip garip yerleri keşfetmek. Ben neyin diyarına geldim? Oğlum bura nereye? Aa, çiçekli böcekli şeyler var orada, dur. Abi kristal, şu kristalleri bir alayım. Belki bir işe yarayan bir şeydir. Ametist mi bu? Enderite Dust. Aha! Bir ihtimalle bu mavi olanların içinden de dust çıkıyor. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama alalım bence. Bir de bak biz blok koymak istiyoruz ya, bloğumuz yok diyorum ben. Bu mavi blokları kullanalım. Hem kırılması çok hızlı, hemen kasabiliriz. Tamam. Bence burada kısa bir durabiliriz şöyle. Gel bakalım. Şimdi bu için kılıç atmaya devam et. Bunu kullanmayacağım büyük ihtimalle gene. Gel bakalım. Senin için bayağı boşmuş. Sana ben her şeyi atayım şimdilik. Altın elma bul. Enchant Golden Apple bulunsu kesinlikle. Abi işte boss fight yapacağız ya. Bize kesin elmas göğüslük lazım. Bana Protection 4 basılı. Gel bakayım, tamam. Alana indiğin zaman bunu basacağım. Blok koymak için bunu kullanacağım. Yani şu an her şeyi planladık. Herhangi bir eksiğimiz yok. Bir dakika. Şu. Dur. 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 Lütfen kimse saldırmasın. Nerede o? Ver abi. Şu. Heh. Gel bakayım sen. Seni test edecektim. Al şunu. Ne oldu şimdi? Attım. Aha. Bir daha attım. Olmadı. Özelliğin de senin acaba? Abi şunu da atamıyorum ya şu conduit kalbini. Ya şu an portalı oturttum resmen ya. Bu arada burada bunu çağıralım ve bizi Ender arenasına atsın. Evet. Beni arenaya götür. Hop. Ne haber? Hayat oğlum yakıyor ya. Gel. Bekle, altın elma yiyeceğim. Tamam. Gel şimdi. Gel şimdi. Hadi. Tamam. Çok güzel. Abi bu nasıl bir yaratık dizaynı? Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok abi. Halledeceğim. Bir şekilde halledeceğim. Tamam, kaçtı. Şu an tek problem yanıyor olmam. Tamam. Güzel. Çıkar bakalım ne çıkartacaksın. Gereksiz. Oğlum! He, anladım. Tamam. Sandığın kendisi patlıyor. Ben de diyorum bu niye her seferinde beni öldürüyor. Tamam. Oğlum ben bunu çok sevdim, ver. Ver! Ver gelin lan. Gel lan yiyorsa. Ver şunları. Aa! Geldiğim zaman belli başlı... Bu arada tekrar sağ tıklarsanız kullanımını sıfırlamış oluyorsunuz. Şimdi bak geldiğim zaman yeni yaratıkları canlandırıyor. Aynen. Amacımız burada en üst kata ulaşmak. Yani bir bakıma bir challenge odası gibi düşünebiliriz burayı. At at, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Süper. Hemen şurada bir giyip şöyle uçalım. Tamam. Bunu öğrendik kullanımını. Ay kafama. Sıkıntı yok. Yani ikinci defada öğrendiğim için o zindanın kullanımını sıkıntı yok benim için. Bak mesela eşyalar gelmeyecek bak. Bendeler bazıları. At abi. 19 mu vuruyorsun? Yeni mi söylüyorsun bunu? Hiçbir şey çıkartmadık değil mi? Dur. Bir şey bana vuruyor. Aha. Gel. Void Sword da bunlara vurmuyor. Allah'ım ben delireceğim. Bekle. Tamam, Void Sword kullanılmıyormuş, onu öğrendiğim iyi oldu. Ver Enchant Golden Apple'ı. Ya burada kullanmayacaksak nerede kullanacağız? Direkt arenadayız yani. Gel abi.
Aynen. Süper. İdare eder şeyler var. Hadi bakalım. Evet, burada da spawn edeceği tahmin ettim ama düşürmeyin beni aşağı yeter. Ne yapıyorsanız yapın. Tamam. Hop. Güzel. Aç bakalım sandığı. Şunları alırım. Ya az çok oyunun mantığını anlamaya başladık. O sevindirici. Şurada yaratıklar gene spawn olacak bak. Bekleyelim. Olmadı peki. Ver. Ne çıktı? Ver. Aha. Dur ben seni yok edeceğim. Çünkü sen şeysin. Aynen aynen. <laughs> Hop yemem. Onu yemem. Hadi bakayım yoluna. Aha. Checkpoint dur. Checkpoint. Canlar checkpoint. Süper. O zaman burada kısa bir mola hemen gene. Eşyalarımızı atalım. Ne kadar gerek. Bu ne lan? Gece Allah! Tamam. Gel bakalım. Hiç sıkıntı yok aşağı. Her adımda daha yukarı. Ha sen varsın bir de değil mi? Vuramadım. Şimdi blok koymakta yasak yok doğru biliyorsam. O yüzden koyup koyup gideceğim. Ve kanadımı giyeceğim. Umarım bir gözü kaçırmamışımdır. İdare eden şeyler çıkıyor güzel. Geldik neredeyse tepeye. Ve şurada bir yaratık var. Ben az önce aynen. Hayır. Tamam öldü. Hadi uçalım. Hızlı gidersen bence bana yetişemezler. Tamam çok güzel. Aha. Dur oradaki gözü öldürmem lazım. O gözü yok etmem lazım. Yok olmuyor ciddi misin? Ha tamam yok ettim. 2-3 tane malzeme alıp kaçacağım direkt. Tamam hadi gidelim. Aa orada bir şey var. Ne o? Bir şey mi tutturmam lazım oraya? Yok abi bir şey tutturmayacağız tamam. Şimdi şuradan mı devam edeceğim? Aynen buradan devam edeceğiz. Şu an hiçbir sıkıntı olmadan gidiyorum, çok mutluyum. Hiç kimse benim keyfimi bozamaz. Hiç kimse keyfimi bozamaz. Aç bakalım sandığı. Lan oğlum! Ayarsız. Az önce arkadan biri bana geçirdi, onu fark etmedim sanmasın. Kötü. Kötü. Altın elma. Çok güzel hadi bakalım. Bir tane daha checkpoint versen olmaz mı? Oğlum şaka mısın? Döndüm dolaştım aynı yere geldim. Abi şu tepeye çıkacağız orada belli. O zaman hemen uçalım. Uçur bakayım beni. Evet. Anam o ne lan? Merhaba. Ne yapıyorsun? Aa, Ender gözü koymamı istiyor. Aa var bende Ender gözü. Koyalım. Buraya da koyalım. Buraya da koyalım. Aa zincir kırıcı başarımı geldi. Ne oluyor? O ne lan? O ne oluyor? Ya böyle boss savaşı mı olur? Abi. Abi dur abi. Ben anladım mevzuyu. Tamam. Çok teşekkür ederim. Bunu hiçbir zaman ödeyemem. Patlattım onu. O nasıl patlamıyor? Aha patlattım. Hadi. Tamam. Onu da patlattım. Patla artık. Süper. Senle vs mi atacağız şimdi? Ama çok hareketlisin böyle olmaz ki. Dur. Dur biraz sakin olalım canlar. Çok acele oynamayalım. Bekle. Sakinleşti. Bir şey yapıyor şu an. Aha. Nereye gitti o? Vurdum. Aynen böyle. Aa, canı da fulledi. Ne yapıyor? Kalkan bastı arenaya. <laughs> Ama senin yaptığına karaktersizlik derler. Gel bakalım. Buradan mı vs atacağız? O ne lan? Aa! Gel. Ne yaptı o? Kesin benim başımı belaya sokacak bir hareket yaptı. Abi bilmiyorum ne yapıyor şu an. Hadi. Tamam. Canı çok az gidiyor ama. Uzak dur. Tamam. Bayağı iyi canı indiriyorum. Kaçtı. Uhuhu, kaçış. Tepemde olmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Lan nereye gitti? Allah kafamda. Ha! Tamam. Burada. Tamam. Öldüreceğim ben bunu ben. Gel. Hadi bakalım. Canın çok azaldı. Tepemde.
Anam tamam. Dur ben kalkanımı giyeyim. Uçuramaz ki beni bu zaten. Tamam kaçtım. Fırlatılabilir bir silahım var mı? Yok. Gel bana gel. Aynen aynen aynen. Yarı canı gitti. Nereye kadar böyle? Tepemde çıkacaksın. Biliyorum ben senin at hareketlerini ezberledim. Tamam. Abi yarıdan fazla canı gitti. Çok iyi. Ben mi vuramıyorum yoksa savunması mı arttı? Tamam, artık göz açıkken vurabiliyormuşum. Tamam. Hadi be, bayağı canı kaldı. Tepemde çıkacaksın. Hadi görüşürüz. Aa, iki defa vurabiliyorum artık kafamı kullandığım için. Tamam. Ama bunu yapmasaydın iyiydi. Oğlum bir şey diyeceğim, bu böyle ne hareket o? Ne yapıyorsun? Şu an ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Tamam. Tamam. Şunu en iyisi giysem iyi olur. Bana geliyor lan bu yürüyerek. Yemem onu. Bir altın elma yiyeyim canlar izninizle. Şimdi dur. Hareket şemasını... Abi. Şimdi bir dakika, ben bunu nereden geleceğini nereden anlayacağım? Bak bana koşacak, tamam. Durdu. Vurdum vurdum. Tamam. Bana koş. Bana koş. Böyle koşacağım. Bir dakika, koşacağım. Full kaçacağım. Full kaçacağım. Aynen. Bana koş şimdi. Aynen. Durdu vur. Tamam mükemmel. Hareket şeması ezberledik. Ve duvara vurduğu için de canı gidiyor. Bana vuracak. Aa tamam. Bana gel bana. Gel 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 gel. Aynen. Aferin sana. Öldü. Böyle koyarlar adamı. Hadi bakayım işte. Hadi koçum. Hadi koçum, hadi canım. O ne lan? Aa! Versene bana. O ne? İstiyorum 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 istiyorum. Aa öldü. Yo. Ben gerizekalı gibi bunu az önce zincirden çıkart. Bu ne oğlum? Ender Smite. Bu ne? Bakayım. Oğlum bu ne? Ne verdi? Ender's Head. Özelliği ne? Ne lan? Ne haber cücük? Hadi bakayım. Oğlum çok iyiymiş bu. Bu çok iyiymiş. Boss'u kestik. Güzelmiş, sevdim. Oğlum acayip bir şey la bu. Baba bak bak. Hop gel bakayım. Al bunu. Bir boss'umuzu kestik. O zaman şimdi diğer boss'lar nerede, onları nereden bileceğim? Tek derdim o. Yani tek sıkıntım her boss'un yerini bilmiyorum. 3 boss'tan birini kestik. Ondan eminim ama. 3 boss'tan birini kestik. Güzel. Biraz daha elitra bulmam gerekiyor. Elitram çok çabuk kırılacak bu gidişle. Ki savaş sonunda da görüyorsunuz halini. Garip bir evrene geldim. O da olur. Nedense diğer boss bunun tepesinde gibi diyor bana ama. Yani çok boss gibi hissettirdi burası bana. Ama çok sakin. Ki bu sakinlik bana normal gelmedi. Bu ne oğlum? Aa çok güzel heykeller var. Uçan ent gözleri falan var. Değişik yerlere gelmeye başlıyoruz ya. Bu ne? Aklımdaki düşündüğüm şey mi? Değil. Güç versem azıcık veremiyormuşum. Tamam bunları öğreneceğiz ya, o belli oldu. Canlar. Hay senin. Al bunu tadına bak. Oh! He. Ben sanki anladım gibi. Evet. Canlar, bir dahaki bölümde yeni bosslarla Endcraft'ta devam edeceğiz. O zaman hoşçakalın. Bay bay.